Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aşure günü çekiyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Ve arkadaşlar, videoya geçmeden önce herkesin aşure günü mübarek olsun. Bu sene de aşurem çok güzel oldu. Günaydın anne. Günaydın kızım. Çok güzel bir şey kokuyor. Ne yaptın? Aşure. Aşure günü mü geldi? Yaşasın. Yiyebilir miyim? Tabii ki yiyebilirsin. Ama önce şuradaki aşureleri mahalleye dağıtır mısın? Ya tamam, dağıtırım. Gelirken arkadaşlarını da çağır. Birlikte aşure yersiniz. Tamam. Onların üstlerini süslemedim. Şurada nar badem falan var. Onlarla süsleyebilirsin. Tamam. Süsleyeyim. Belki herkes sevmez, değil mi anne? Evet. İki tanesini süslesem yeter. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Portakal, sakın eve geç kalma. Sonra babam bana kızıyor. Tamam abla. Bininci söyleyişin. Bak bütün harçlığını elinden alırım. Haberin olsun. Sakın geç kalma. Eve geç gelme. Tamam ya. Malım sanki. Kolyeyi nereden aldığını anlatıyordun. Ha, çarşıda bir dükkan vardı, işte oradan almıştım. Günaydın. Aa, limon. Günaydın. Annem aşure yapmış, onu dağıtıyorum. Hani bize? Dağıttıktan sonra annem arkadaşlarını çağır, birlikte yersiniz dedi. Çok güzel. Ben senin annenin aşuresine bayılıyorum. Çok güzel yapıyor. Ben de seviyorum. Harika gözüküyor. Limon, kız bana vermeyeceksin mi? Vereceğim Kırpık teyze, vereceğim. Malzemeli mi olsun, malzemesiz mi? Ver işte hangisini vereceksen. Al bakalım. Kızım kay azıcık. Anne bu ne? Aşure. Aa, ay, ne? Tatlı işte. Düştüm. Bir tane tatlı kızım. Eve gidince yersin. Ay, yerim seni ben. Şimdi de Neriman teyzeye vermem lazım.
Geldim yavrum. Kapıyı kırsaydın. Ne öyle tok tok vuruyorsun? Aşure getirdim Neriman teyze. Ne? Alule mi? O ne kız? Aşure, aşure. Ama ne? Aman ben bilmediğim şeyi yemem. Hadi eyvallah. Dur Neriman teyze gitme. Yavrum ne oldu? Aşure, aşure, tatlı. He, aşure. Küçükken anneannem yapardı, yerdik güzel güzel. Heh, alayım ben bunu. Hadi annene selam söyle. Bay bay. Yazık, yaşlı ya, yaşlı ya, kulağı duymuyor. Şimdi pis teyzeye gideyim. Aa kızlar, siz beni burada mı bekliyordunuz? Evet, burada bekliyorduk ama parka gideceğiz. Sen de oraya gelirsin. Tamam, ben sizi çağırırım. Bize gideriz sonra. Hadi gidelim. Kim o? Kuzucuk benim ablacığım. Limon ablan. Hadi aç kapıyı. Tamam. Anne, birisi gelmiş. Kim gelmiş? Aa Limon kızım, hoş geldin. Hoş bulduk pisi teyze. Aşure getirdim. Anne, birisi bize alule getirmiş. Kızım sabah söyledim ya, alule değil o, aşure. Anne, birisi bize... Neydi? Ay yerim seni ben. Anne, birisi beni yiyecek. Kızım bir sus. Sağ ol canım, sağ ol. Sen onun kusuruna bakma. Birazcık bugün kafayı sıyırdı da. Yürü içeri yürü. Ben göstereceğim sana. Bir tane aşure kaldı. Bunu kime götüreceğim? Abo. Böğürtlen amcaya. Allah'ım. Neyse götüreyim. Kunduzlar aşure mi yer ya? Allah'ım inşallah nal taktırmaz. Aa Limon kızım, hoş geldin. Ben de tam seni çağıracaktım. Duvar örüyordum. Yardım etmek ister misin? Yok Böğürtlen amca, ben sana aşure getirdim. Tamam, aşure getirdiysen benim duvar örmeme de yardım edebilirsin. Değil mi? Yok, arkadaşlarım parkta bekliyor. Bekliyorlarsa daha fazla da bekleyebilirler. Hadi gel bana yardım et. Hadi çocuğum. Yok yok, ben sana aşure vermeye getirdim. Sen aşureni al, ben işime bakayım. Hadi eyvallah. Bu gençler de niye hiç yardım etmiyorlar ya? Alt üstü bir duvar örecekler. Anne biz geldik. Aa, annem nerede?
Aa, aşurelerimizi koymuş. Evet. Hadi Limon, onu bırak gel. Tamam, geliyorum. Sen Böğürtlen amcaya gittin mi? Gittim. Ne yaptırdı? Kaçabildim biliyor musunuz? Çok şanslıyım. Kaçtın mı? Nasıl? Sizin sayenizde. Ne? Nasıl yani? Parkta bekliyorlar dedim. Ona da bir cevabı var ki. Daha fazla bekleyebilirler. Evet, öyle söyledi zaten. Sonra kaçıp gittim işte yani. Öyle. Ha, Pisi teyze ne oldu? Kuzucuk. Sesini duyduk, ağlama sesini. Ne dedin de ağladı. Yerim seni dedim. En söylenmeyecek lafı söylemişsin sen de. Sen bir tilkisin. O da bir kuzu. Yani doğal olarak. Ben bir kedi olsam da ağlar yani. Yine aynı şey oluyor. Sen bir kedisin. O bir kuzu. Annesi bir kedi, niye ondan korkmuyor? Bilmem. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada biz burada niye bekliyoruz diye sorarsanız babamı bekliyoruz. Hadi geldim, binin. Ağaç olduk burada. Hadi kızım gel. Geliyorum. Aşure. Aldım. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.